Tüm çalışanları yakından ilgilendiren asgari ücret zam toplantısının ikincisi dün gerçekleşti. iki bin yirmi iki asgari ücret zammı için beklentiler yüzde otuzun üstü ve yüzde kırk beşin altında yoğunlaşırken Türk İş Başkanı Atalay oluşan rakamların altına evet demeyiz dedi. Asgari ücret zammı haberi Başkan Recep Tayyip Erdoğan asgari ücret zammının dar gelirlilerin hayatının şartlarını iyileştirip onları rahatlatacak bir oranda olacağı mesajını verirken dört bin liranın altında olmayacağı yönünde beklentiler yükseldi. Türk İş Başkanı Ergün Atalay, asgari ücret konusunda toplumun beklentilerinin yüksek olduğunu vurgulayarak memura olduğu gibi işçiye de ek refah artışı yapılmasını istedi. Türk İş Başkanı, Türk İş'in de yüzde kırkın üzerinde artışla dört bin lirayı işaret ettiği belirtiliyor. Edinilen bilgiye göre işçi tarafı asgari ücretin dört bin liranın altına indirilmemesini istedi. Atalay, bize de memurlara da enflasyon üzerinde bir zam olduğu zaman devlet onları veriyor. Bakan Bey'in ifadesine göre enflasyonun üzerinde ne varsa kümülatif onu tamamlamaya düşünüyorlar. İşçiyi bunun dışında tutmaları mümkün değil dedi. Kamuoyunda oluşan rakamların ortada olduğunu ifade eden Atalay, bu rakamların altına bir şeye evet dememiz mümkün değil. İnşallah umduğumuz gibi olur. Hep beraber zevkle imzalarız. yedi milyona yakın insan bununla geçinmeye çalışıyor. Aileleriyle birlikte otuz milyonun üzerinde kişi, yani ülkenin üçte birinden daha fazla değerlendirmesi yaptı. Asgari ücretin işverene maliyetine dikkat çeken Atalay, işverenlerimizin üzerinde yükün ne olduğunu işveren temsilcisi biliyor. Ben de biliyorum. Benim arkadaşlarım da biliyor. O yükü üzerlerinden almak gerekmiyor, gerekiyor. Ondan önce bizim için ortadaki bu ücreti gözden geçirmek gerekiyor. Geçen hafta yeniden değerleme oranı yüzde otuz altı civarında. Yani insanlar geçinmeyle ilgili büyük mücadele veriyor. Son iki üç ayda temel gıda maddelerine gelen zamlar ortada. yüzde otuzun, otuz beşin, kırkın üzerinde olan rakamlar var önümde, dedi. İlk toplantıda Bakan Bilgin'in yirmi altı ilde iki bin beş yüz çalışan ve altı yüz dört işverenle yaptıkları anket sonuçları açıklaması üzerine işçi kesiminin ağırlıklı üç bin yedi yüz elli dört bin lira, işveren kesiminin ise üç bin beş yüz üç bin yedi yüz elli lira arasında asgari ücret talep ettiği öğrenilmişti. Net asgari ücret yüzde yirmi altı artışla üç bin beş yüz elli dört lira, yüzde otuz bir artışla üç bin yedi yüz on iki lira, yüzde otuz dört artışla üç bin yedi yüz doksan bir lira, yüzde kırk artışla da üç bin dokuz yüz kırk dokuz lira olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.